Merhaba, çok katmanlı sinir ağını anlamaya devam edeceğiz. Bu bölümde hata hesaplama işlemine odaklanacağız. Bu işlem için sinir ağının tahminlerini veri setinden beklenen çıktılarla karşılaştırmamız gerekir. Oluşan hata değeri aynı zamanda kayıp fonksiyon olarak da adlandırılır. E, teknik olarak da hani İngilizce karşılığı da loss fonksiyonudur. Sinir ağları ile çalışırken bu terim çok sık kullanılır. Bu işlem için temel hata bulma problemleri kullanılır. Basit bir formülü vardır. Şimdi tablonun ilk sütununda bizim x bir girdilerimiz, ikinci sütunda x iki girdilerimiz vardı. X O R operatörüyle karmaşık e, algoritmalar için işlem yapıyorduk. Üçüncü sütunda bizim e, X O R operatöründen beklenen çıktımız yer almaktadır. Yani şurada mesela şu girdilerle sıfır, bu girdilerle sıfır ya da şu girdilerle bir çıktının olmasını bekliyoruz. Dördüncü sütunda ise tahmin değerleri ve bu değerleri elde etmek için hesaplamaların olduğu değerler bulunmaktadır. Bu işlemleri de daha önceden yapmıştık. Önceki örneklerimizde elde ettiğimiz tahminler. Son sütunda da bizim e, iki sütunun çıkarılmasıyla elde edilen hata değerleri var. Mesela burada tahmin edilenden, pardon gerçek değerden tahmin edileni çıkarmış, eksi değerini bulmuş bunun. Burada da gerçekten tahmin edilen, gerçek değerden tahmin edilen değeri çıkarmış, bu değeri bulmuş. Bu şekilde bütün hesaplamaları yapmış. Şimdi e, hata hesaplamalarını analiz ettiğimize göre sonuçları, diyelim ki biz bu hataları toplamak istiyoruz. Bunların ortalamasını bulmak istiyoruz. Bu yaptığımız işlem de bize cost fonksiyonunu verir. Yani hataların toplamının, mutlak değerlerinin toplamının daha doğrusu ortalaması da bize cost fonksiyonu yani maliyet fonksiyonunu verir. O da bu şekilde ifade edilir. Burada tabii normalde bunların hepsini topladığımızda sıfıra yakınsayan bir değer bulabiliriz. Bakın eksiler artılar var. Dolayısıyla biz gerçek e, hata miktarını doğru bir şekilde hesaplamak için buradaki her bir değerinin mutlak değerini almamızı e, almamız gerekir. Şimdi bu değerleri hesaplayalım. Hesap makinesini açtık. sıfır nokta dört pardon sıfır nokta dört yüz beş artı sıfır nokta beş yüz altmış dokuz artı sıfır nokta beş yüz altmış dört artı sıfır nokta dört yüz elli sekiz.
Bunu da dörde böldüğümüzde bakın sıfır nokta dört yüz doksan sekiz şeklinde maliyet yani cost fonksiyonumuzun değeri yani hataların ortalamasını bulduk. Hatayı en düşük değere indirgemeye çalışacak bir şekilde ağırlıkları güncellememiz gerekiyor bundan sonraki işlemlerde. Hata azalırsa beklenen çıktılar ile tahminler arasındaki farkın daha küçük olacağı sonucuna varabiliriz. Örnek olarak ilk örnek için beklenen çıktı sıfırdır. Buradaki, e, tahmini, daha doğrusu yani şu prediction'ı, tahmin dediğimiz prediction'ı sıfır nokta bire yakınsayabilirsek ya da sıfıra ne kadar yakınsayabilirsek, aynı şekilde ikinci örnek için de beklenen çıktı birdir. Buradaki değeri de sıfır nokta dokuza ya da bire ne kadar yakınsayabilirsek bu sinir ağının öğrenmeyi ve girdiler ile çıktılar arasındaki korelasyonu bulmayı başardığını söyleyebiliriz. Bu da bize böyle bir şey gösterir diyebiliriz. Hata hesaplaması da bu şekilde yapılıyor.